O çocuk parkını yakmışlar ya. Bilmiyorum kim yaktıysa yanıyor orası yanıyor.
Ne olacak şimdi, parksız kaldınız?
Parksız kaldık ya. Yakanların yakalanmasını istiyoruz abi ya.
Alo, tekrarlasana.
Parkın hali bak.
Dışarıdayım.
Bizim burada anılarımız vardı, anılarımız.
Buraya toplaşıyorlar. Zaman zaman böyle yaktıklarını görüyoruz, azarlıyorum, söndürtüyoruz falan. Ben şeye gidiyordum, ikindi namazına giderken orada iki tane oğlanla bir kız vardı. Kız daha böyle kuvvetli şeydi. Baktım geçtim tabii. O arada şey yerinde duruyorlar, kapalı orta kısmında. Gelirken baktım ben şurada yanmış. Önümde de bir kişi daha vardı. O geldi, beraber geldik ama tutuşmuş şey hızla yanıyor yani. Plastik kısım.